Evet, şimdi size çikolatalı türüf yapmayı anlatacağız. Bitter çikolatalı türüf.
Türüf nedir?
Türüf çikolata aslında bir çeşit dolgudur. Türüf mantarından gelir. İtalya'nın kuzeyinde, Fransa'nın güneyinde yetişen çok güzel bir yer altında yetişen bir mantar vardır. Onun adından gelir. Yuvarlak çikolatalı toplar yapacağız. Biz bunun için önceden bir ganaj yaptık. Bitter ganaj. Şimdi onları çocuğunuzla yapabileceğiniz eğlenceli bir şey. Elimizle yuvarlayacağız. Al Yıldız. Biz iki karışım kullanıyoruz burada. İstediğiniz şekilde, çok güzel. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yok, çok fazla sıkma. Bak elinle şöyle yuvarla.
Benim elim olmuyor.
Yo, olur. Ver onu bana. Göstereceğim. Tarçınlı şeker ve kakao kullanıyoruz biz burada.
Ellerim.
<laughs> Evet, biraz böyle. Şimdi bunun için böyle oluyor, söyleyeyim sana. Sıcağa dayanıklı bir malzeme değil. O yüzden biraz hızlı olmak lazım. Sonra da bunların içine atmak lazım.
Aa, iki şekilli yapıyoruz hepsini.
Gördün mü? Evet. Aynen öyle. Gayet güzel değil mi?
Sıra bende.
Veriyorum biraz hızlı. Tamam.
Yapabilecek miyim ki?
Yaparsın tabii. Al bakalım. Hızlı bir şekilde. Gayet güzel. Bitti. <laughs> Biraz yamuk oldu değil mi?
<laughs>
Olsun, önemli değil. Hadi bakalım sen kakaoya batır istiyorsan.
Tamam.
İsterseniz Hindistan cevizi, susam, ne hoşunuza giderse pasta süsleme şekerlemeleri, onların içerisine Arjantin şekeri gibi parlak şekerler, hepsinin içine kullanabilirsiniz. Hepsini kullanabilirsiniz. Dilerseniz erittiğiniz çikolataya da daldırıp çıkartabilirsiniz.
Çok kirli bir iş. <laughs> Evet.
Biraz dağınık bir iş değil mi? Al bakalım.
Ve çok kirli. <laughs>
Ama eğlenceli değil mi?
Oldu mu?
Gayet güzel. Neye batıracaksın?
Buna.
Şekeri mi? Ben o zaman şöyle yapayım. Tamam, sen de oraya.
Ya Rabbim.
Evet, hop hop hop. Senin ellerin büyük olduğu için biraz büyük olmuş seninkiler. Değil mi? Gayet güzel. Çok çabuk yumuşar. Dilediğiniz çikolatadan, sütlü çikolatadan yapabilirsiniz. Beyaz çikolatadan yapabilirsiniz ama bitter hoştur.
Çok kirli bir iş.
Evet. Göster bakalım.
<laughs>
Biraz kirli bir iş gördüğünüz gibi. Ama eğlenceli bir iş. İstediğiniz şekilde, istediğiniz kadar çikolatalı türüf yapabilirsiniz.
Yapabiliriz.
Ne oldu?
Tadı çok güzel. Bunun içerisine portakal kabuğu rendelerseniz,
İyi. Birazcık daha güzel olur.
dilerseniz biraz acı biber atarsanız, sen sevmezsin Yıldız ama acı biber ve vişne bitter çikolatanın içerisinde müthiş olur.
Ben denemek istemiyorum.
Kahvenin yanında tadına doyamayacağınız bir şey yersiniz. Evet. Bu dağınık iş bugünlük bu kadar. Afiyet olsun.